Merhabalar yeniden efendim. Operatör Doktor Ertan Sunay bizimle beraber, göz hastalıkları uzmanı, çok önemli bir konudan aslında çok genç yaşlarda sinsi bir şekilde ortaya çıkan, pek çoğumuzun adını bile ilk defa duyacağı, ben ilk defa duydum, haberimizin olmadığı ama hepimizde var olabilecek ve sonu körlüğe giden önemli bir hastalıktan bahsedecek. Yanlış olmasın diye okuyorum hocam. Keratokonus.
Doğru.
Keratokonus, öncelikle hoş geldiniz hocam.
Teşekkürler Dilara.
Sağ olunuz. Keratokonus nedir? Çok korktum ben size anlatınca.
<laughs> Yok, korkulacak bir şey değil tabii ama önemsenmesi gereken bir şey Dilara bu.
Hı hı. Evet.
Keratokonus eskiden beri bilinen bir hastalık. Özellikle Orta Doğu ülkelerinde sık gözüken bir hastalık. Ülkemizde de çok sık gözüken bir hastalık.
Evet.
İlerleyene kadar pek belirti vermeyen bir hastalık.
Hı hı.
Bu nedenle sıkıntılarımız oluyor bizim. Gençlerde sık gözüken bir hastalık. İlerleyici bir miyopi ve ilerleyici bir astigmatla seyrediyor ve görmeyi gittikçe azaltıyor. Bazen hızlı biçimde görme azalıyor, bazen de çok ama çok yavaş biçimde yıllar içinde görme azalıyor. Teşhiste hatalar yapılabiliyor, teşhis koyma hataları yapılabiliyor. Daha da sıkıntısı teşhis edilen, doğru teşhis konan hastaların da nasıl tedavi edileceği uzun yıllar çok belli değildi.
Evet.
Bu konu bütün göz hekimlerini çok bunaltmış bir konuydu.
Evet.
Nasıl tedavi edeceğimizi bir türlü tam bilemiyorduk. Kontak lens verip hastalara görmelerini arttırmaya çalışıyorduk. Artıyordu görmeleri ama tedavi etmiyordu kontak lens bu hastalığı. Hastalık ilerlemeye devam ediyordu.
Sadece görüş bozukluğunu düzeltiyordu.
Belli bir süre, belli bir yere kadar, sonsuza kadar değil.
Evet.
Sonra hastalık buna rağmen ilerliyordu. Artık kontak lens de yetmez hale geliyordu. Hasta artık göremez hale gelince, çok az görünce de kornea nakli ameliyatı yapılıyordu. Hala bu yapılabilen bir ameliyat çok ilerlemiş vakalarda. Arada doğru dürüst bir tedavimiz, yüz güldürücü bir tedavimiz pek yoktu. Çok şey denendi.
Evet.
Hepimiz bu tedavileri kullandık. Ama bazıları yüz güldürüyordu, bazen yüz güldürmüyordu. Şimdi burada benim altını çizmek istediğim iki tane şey var. Bunlardan bir tanesi keratokonus diye bir hastalığın var olduğunu, ülkemizde sık gözüktüğünü.
Hocam Orta Doğu'da hep vardı dediniz.
Evet.
Niye orada hep vardı dediniz?
Bunu direkt ve doğrudan basitçe açıklamak mümkün değil gibi gözüküyor. Ama bu bilinen bir gerçek. Genetik yapıyla ilgili olabilir.
O bölgede.
Bu hastalık genetik yapısı olan bir hastalık ama bazı ailelerde çok daha sık gözükmesine rağmen bu genetik yapı şu anlama gelmez.
Evet.
Abi de var kardeşte olacak, ablada var kardeşte olacak, anne veya babada var çocukta olacak anlamına gelmez. Sadece bazı ailelerde biraz daha sık gözükür. Bir hastamız vardır, keratokonus hastası, bir bakarız ki amca oğlunda veya teyze kızında da vardır. Ama hastaların %90'ında genetik bir yük yok iken hastalık olur.
Evet.
Yani o ailede tek o kişide vardır.
Olabilir bu da. Peki keratokonus nedir? Nasıl bir hastalıktır? Ne oluyor gözümüze?
Keratokonus korneanın önünde, gözümüzün önünde kornea dediğimiz camsı bir cisim var.
Kocaman bir gözümüz var hocam.
Göstereceğim. Bu sanıyorum çok daha aydınlatıcı olacak.
Onu alabilir miyiz? Aynen şöyle alayım.
Bu göz küresi, gözümüzün önünde saydam bir katman var.
Hı hı. Evet.
Aynı saatimizin camı gibi. Buna biz kornea adını veriyoruz. Korneaya yandan baktığımız zaman sanki bir yarım daire gibi böyle bir eğimi var. Keratokonus hastalığı bu korneanın gittikçe incelmesi ve ucunun sivrilmesi, konik hale gelmesi.
Niye incelir bu kornea?
Korneayı diri ve sağlıklı tutan, kalınlığını ve katılığını, sertliğini sağlayan yapı taşlarının nedenini bilmediğimiz bir şekilde yok olmasıyla.
Evet. Ve inceliyor kendi kendine.
Evet, o zaman da miyopi artıyor, astigmat artıyor.
Yani uzağı görememe, sürekli ilerliyorsa korkalım mı?
Evet, evet. Korkmayalım da tedbir alalım, adını koyalım.
Bir gösterelim, bir doktora gidelim.
Evet, evet.
Miyopi sürekli ilerliyorsa bu bir belirti olabilir.
En net belirti odur ve hastalık ilerlemeye başladığında artık hasta gözlükle de görememeye başlar.
En net belirti.
Diyelim ki 5 numara miyop, üzerine 3 numara astigmatı var, gözlük numarası bu.
Evet.
Keratokonusu varsa eğer hastanın bu numaralı bir gözlüğü taktığında da tam göremez, iyi göremez.
Evet. Hı hı.
Kontak lens takarsak daha iyi görür ama hastalık ilerlemeyi yine sürdürür. O nedenle bu hastaların muhakkak tedavi edilmesi şart. Çok ilerlemeden tedavi edilmesi şart. Hastalığın tedavisinden anladığımız şey de hastalığın olduğu yerde durdurulması. Şu anda biz ancak bunu başarabiliyoruz.
Evet. Hı hı.
O nedenle ne kadar erken teşhis edersek o kadar kârdayız.
Evet. Yani kornea ne kadar hani incelmesi, çünkü başlayınca herhalde hızla da devam ediyor. Değil mi?
Evet.
Onu ne kadar erken durdurabilirsek o kadar iyi.
Evet.
Yoksa körlüğe kadar gidiyor.
Ve o zaman da kornea nakli ameliyatı gerekiyor.
Kornea nakli. Peki diyelim ki erken safhada biz bunu fark ettik. Şu anda ekranımızda da var böyle öne doğru uzamış dediğiniz doğru görüntüdür değil mi hocam?
Hı hı.
Evet. Hı hı, evet, evet.
Evet, evet, doğru.
Hı hı, tamam.
Keratokonus çok güzel orada gösteriyor, evet.
Keratokonus, evet. Evet. Evet, evet, evet. Hı hı.
Evet.
Peki en son aşaması kornea nakli dediniz.
Hı hı.
O tabii ki çok kolay bir şey olmasa gerek.
Değil. Tabii Türkiye'de kornea naklini çok üst düzeyde başarıyla yapan çok sayıda merkez var.
Hı hı. Evet.
Gerçekten uluslararası kalitenin üstünde hizmet veriyorlar. Ama bir kere Türkiye'de kornea bulmak diye bir sorun var. Çünkü bu nihayetinde bir doku nakli, bir tür organ nakli gibi. Yani ölü gözünden alınan bir doku oraya konuyor.
Binlerce insan bu ameliyatı olmak için bu nedenle Türkiye'de sırada bekliyorlar.
Bu kadar çok sıklığı olan bir hastalık ve şu anda kornea nakli için sıra bekliyorlar diyorsunuz.
Ve evet, aynen öyle. Evet, binlerce kişi.
Evet.
Üstelik bu ameliyat basit bir ameliyat değil. Üstelik bu ameliyatı olduğunuz zaman gözünüze konan dikişlerin alınması için bile ortalama 1,5-2 yıl beklemeniz gerekiyor.
Oo.
Dikişler alındıktan sonra ancak görme kaliteniz artıyor. Her nakil ameliyatında yaşanan sorunlar bunda da yaşanıyor. Vücut reddedebilir, o koyduğunuz parçayı reddedebilir.
Evet.
Pek çok başka sorun yaşanabilir. Elbette Allah'tan ki çok iyi sonuç veriyor.
Evet, tedavisi var.
Sabırla üzerinde durulursa başarı oranı %85-90 civarında kornea nakli ameliyatı yapıldığı zaman keratokonus hastalarında, ama zahmetli iş, ağır iş, tahammül gerektiren iş.
Evet.
O nedenle arzumuz iş buraya gelmeden durdurmak.
Gelmeden. Peki hocam, sorularımızdan birkaç tane müsaade ederseniz.
Hı hı. Estağfurullah.
Umut Bey, Umut Hanım bilmiyorum. Keratokonus hastasıyım, nakil diyorlar, başka tedavisi var mıdır diye sormuş.
Evet. Şimdi hastaların kornea nakline gitmemelerini sağlamak, o ameliyatı en azından çok uzun yıllar sonrasına ötelemeyi başarmak amaçlanan şey ve bu epeyce başarılmış durumda.
Evet.
Cross dediğimiz bir tedavi çok yoğun yapılıyor yıllardır. Cross dediğimiz tedavi şöyle: göze B2 vitamini damlatıyoruz.
Nedir?
Göz bunu emene kadar bekliyoruz. Göz bu B2 vitaminini emdikten sonra da göze birkaç santim mesafeden, uzaktan değmeden ultraviyole ışık veriyoruz. Bu tedaviyle kornea güçleniyor, kuvvetleniyor ve incelmesi olduğu yerde kalıyor, duruyor, hastalık ilerlemiyor. Bu son yılların en güvenilir tedavisi.
Evet.
Hastalığın ilerlemesini iptal eden, durdurduğu bilinen tek tedavi. Bundan daha da hoş şeyler şimdi artık çıktı. Bir kural vardır. Keratokonüsü olan bir hastaya halk arasında hani gözü çizme, lazerle çizdirme denen ameliyatlar kesinlikle yapılmamalıdır. Gözlüğü bırakmak için kullanılan lazer tedavisi keratokonüsü, evet, ve keratokonüsü olan kişilere asla yapılmamalıdır.
Korneası ince olanlara yapılmalı. Evet. Yapılmalı.
Şimdi bu cihazlar kontrollü olarak tam tersine keratokonüsün tedavisinde kullanılmaya başlandı. New York Üniversitesi'nde başladı bu. Bir protokol oluşturuldu ve şu anda başarıyla bu yapılabiliyor. Nedir bu? Hastanın görmesi keratokonüsten dolayı azaldı. Kontak lensle göremiyor, gözlükle zaten göremiyor ve artık kornea nakline gidecek iş. Kornea nakli yerine korneanın yüzey düzensizliklerini biz lazerle iptal ediyoruz, düzeltiyoruz ve daha sonra kontak lens yardımıyla veya gözlük yardımıyla da olsa hastanın görmesi artıyor. Hastalık olduğu yerde duruyor, keratokonüsü artık ilerlemiyor ve hastanın kornea nakli ameliyatı da en azından yıllar sonrasında ertelenebiliyor.
Evet.
Bazı insanlarda hiç gerek de kalmayabiliyor.
Ertelenmiş oluyor.
O nedenle tedavide çok daha hoş bu tür olasılıklar belirdiği için keratokonus hastalarının erken yakalanması gittikçe daha önem kazanıyor.
Güzel haberler, evet. Peki bu erken çok da belirti vermeyen bir hastalık çünkü.
Evet.
Ne zaman şüphelenip de doktora gidip o kornea kalınlığını incelmeye başlamış mıyı kontrol ettirmek gerekiyor? Ne zaman?
Aslında bu sorumluluk gençler ergenlik çağından itibaren risk var.
Yaş faktörü önemli değil gibi genç.
Hatta en çok risk o çağlarda var ama 50 yaşında bile bu olmayacak diye bir şey yok maalesef.
Hı hı.
Burada sorumluluk hastalara düşmüyor. Yani hasta gidecek, göz muayenesine olacak elbette.
Normal gidecek.
Sorumluluk göz hekimlerine daha çok düşüyor. Özellikle miyop olan kişilerde, genç olan kişilerde, astigmat olan kişilerde bir de hızlıca eğer ilerliyorsa bu miyopi ve astigmat, o zaman kornea topografisi dediğimiz çok basit bir filmin, ki her yerde var Türkiye'de bu, çekilmesi gerekiyor. Kornea topografisinde keratokonusun olduğu, olmadığı, şimdi olmasa bile ileride başlayıp başlayamayacağı bütün o bilgiler okunabiliyor, görülebiliyor. Ve eğer bir hastayı biz o kadar erken evrede yakalarsak kendimizi çok mutlu hissediyoruz. Çünkü çok basit tedavi yöntemleriyle hastalığı orada artık tutabiliyoruz, durdurabiliyoruz.
Evet, kurtarmış oluyorsunuz.
Eskiden bunu yapamıyorduk çünkü.
Evet. Serpil Hanım'ın bir sorusu var. 2 kere lasik oldum. Miyopim devam ediyor.
Evet.
Şu an lens kullanıyorum ve bir aydır lens de yetersiz geliyor. Keratokonus olma ihtimali var mı?
Maalesef var, böyle bir ihtimal var. Lasik olan insanlarda nadir de olsa ilerleyici bir kornea incelmesi ve bir keratokonus gelişmesi mümkün.
Evet.
Ama iyi haber de şu, sakın ha moralini bozmasın. Eğer öyle bir şey varsa hanımefendi de gene bu saydığım basit ara tedavi yöntemleriyle onu düzeltmek mümkün.
Çözüm olabilir.
Evet.
Peki Yasemin Hanım, o da demiş ki 50 yaş sağ miyop sol hipermetrop, gözlük takınca da takmayınca da rahatsız oluyorum. Ben de öyle miyim? Keratokonusu soruyor. Evet.
Buradan bir evham çıkarmayalım.
<laughs>
Bütün bu belirtiler daima keratokonus olduğumuz anlamına gelmez.
Gelmez.
Ama maalesef bu ihtimal hep düşünülmesi gereken bir ihtimaldir. İçimizi rahatlatmak için herhangi bir hastaneye gidip bir göz bölümünde kornea topografisi çektirmekte büyük fayda var.
Hı hı. Hocam bir sorumuz İzmir'den var. Diyor ki benim 2 çocuğumda da keratokonus var. 2 oğlumunki de ilerlemiş durumda. Doktor bunun sonu körlüğe gider dedi. Evet, o da sizden bilgi istiyor. Hı hı. Yani az önce genetik etkili dediğiniz ama 2 çocuğunda da birden var.
Dediğim gibi, evet. Evet, bazı ailelerde böyle oluyor.
Sık görülen bir şey mi bu?
Onu söylemiştim ben ama vakaların yaklaşık %10'u gibi bunlar.
Olabilir. Evet. Hı.
Yani 100 tane keratokonus hastamız varsa bizim, bunlardan 90 tanesi sülalede tek.
Evet.
Ama 10 tanesi 100 hastanın kardeşi, amcaoğlu, çocuğu bir şeyleri ailede aynı hastalıktan muzdarip olmuş. Üzülmeye gene dediğim gibi gerek yok.
Evet.
Kendi haline bırakılırsa ve hiç tedavi edilmezse körlüğe gidiş diye bir şeyden bahsedilebilir. Üstelik körlük lafı biraz ağır bir laf.
Evet, çok.
Keratokonusta en son çare kornea naklidir ve kornea nakli yapıldığı zaman da hasta körlükten gene uzaklaştırılır.
Evet.
Körlüğü düşünmeyelim. Öyle bir olasılık çok düşük bir olasılık.
Hı hı. Tedaviler var.
Ama kornea nakline gerek kalmadan tedaviyi düşünelim.
Kalmadan.
Buradaki görev bizlere düşen göz hekimlerine o.
Hocam birkaç soru daha sormaya çalışıyorum. Çok geliyor çünkü.
Memnuniyetle, keyifle.
Elif Can Hanım 25 yaşındayım ve 23 senedir gözlük kullanıyorum diyor.
Evet.
Astigmat ve hipermetrop artı miyop var 25 yaşında.
Evet.
Gözlüğüm yeni değişti ve uzağı göremiyorum. Keratokonus hastalığı olabilir mi? Numaralarını da söylemiş. Okumamı ister misiniz?
Numaralar belirleyici olmuyor maalesef ama sürekli artan herhangi bir gözlük numarasında ve genç bir hastada, o yaş genç bir yaş, mümkün bu.
Evet, tamam. Evet. Hı hı.
O nedenle olabilir miyim diye sormaktan ve düşünmekten vazgeçsin insanlar.
Bir an önce.
Evet, topografi tetkikiyle olup olmadığına baktırsınlar. Ve en güzel şey de Türkiye'nin her yerinde, Anadolu'daki bir küçük kentimizdeki hastanede bile artık neredeyse bu topografi cihazı var.
Onu diyecektim. Yani devlet hastaneleri, üniversite hastaneleri de her yerde bu topografi cihazı hemen hemen var.
Var elbette. Hemen hemen her yerde var. O nedenle çektirip baktırmakta büyük fayda var.
Hekimleri de onları yönlendirir.
Yönlendirirler, ya tedavileri yaparlar ya da yapılan yerlere gönderirler.
Hı hı.
Yeter ki adı konsun ve yeter ki erken evrede adı konsun.
Evet hocam, göz numaralarıyla gelen çok soru var ama dediğiniz ki tek başına etkili değil.
Evet.
O yüzden bunları bir tane daha alayım. Semih Bey'in sorusu. Yaşım 28, sol gözüm %70 görmüyor fakat yaşım gereği kornea nakli yapmadılar. Kornea gözümde tutmayabilir dediler. Hocam sizin görüşünüz nedir? 28 yaşında Semih Bey.
Kornea naklinin engeli yaş değildir.
Evet.
Genç ya da yaşlı bir insana kornea nakli yapılabilir.
Ha.
Ama kornea nakli yapmayalım dendiyse kendisine bunun emin olun geçerli bir nedeni vardır.
Evet.
En akla sık gelen neden de korneanın damarlı bir doku olmasıdır.
Evet.
Eğer korneanın üzerinde damar yürümesi varsa kornea naklinden kaçınır cerrahlar. Çünkü genellikle o doku reddedilir. Yeni koyduğunuz kornea vücut tarafından reddedilir. O nedenle biraz çekimser kalabilirler. Ama yaş bir faktör değildir. Küçük bir çocuğa da 90'lık bir büyük insanı da yapılabilir.
Tam da onu soracağım. Derya Hanım demiş ki anneannem 87 yaşında, keratokonus hastası, iyileşme şansı var mı?
Evet. Her hastanın bulunduğu yerde durdurulma ihtimali var.
Evet. Hı hı.
Eğer ilerlemiş bir vakaysa Bulunduğu yerde durdurulma o yaşta bir insana ne anlam getiriyor onu bilemiyorum. Ama yaşa bağlı olmaksızın her keratokonus hastalığı durdurulabilir. Kornea nakli ameliyatına gerek kalma olasılığı en azından düşürülebilir veya yıllar sonrasına ertelenebilir.
Da evet. Bir görmeniz lazım. Tülay Hanım demiş ki lens kullanımı bu hastalığı tetikler mi?
Güzel bir soru çünkü bu konu çok uzun süre tartışıldı dünyada. Biz keratokonüsü hastanın iyi görmesi için kontak lensi takarken bir yandan da kontak lensin takılmasının bizzat keratokonüsü tetiklediğini düşünüyorduk.
Evet.
O konu hala ucu açık bir konu olarak kaldı. Bazı olgularda gerçekten kornea nakli gerektiren keratokonus hastalarında vaktiyle çok uzun yıllar kontak lens takıldığını biliyoruz. Yani hasta çok uzun yıllar kontak lens taktığı için keratokonüsün geliştiğine dair raporlar da geldi.
Evet.
Ama bunlar azınlıkta kaldı. Genellikle çok endişe duymuyoruz. Kontak lens takıyorsun, keratokonus olursun diye hastayı uyaracağımız düzeyde değil olay.
Evet.
Ama bir bağlantı şüphesi hep var aklımızın bir köşesinde.
Belki kontak lens takanların daha sık kontrole gitmesi bir tedbir olabilir diyebilir miyiz hocam?
Belki. Elbette. Tabii. İyi olur.
Tamam. Evet.
İyi olur.
Şimdi bir sorumuz daha hemen. Seda Hanım, göz damarları ezilmiş, bir göz hiç görmüyor, kornea nakli yapılınca görme ihtimali var mı diye herhalde bir yakını için soruyor.
Çok flu bir soru. Kornea nakli, göz korneadaki bir hastalık sebebiyle eğer görmüyorsa ancak işe yarar.
Evet.
Eğer gözün görmesini engelleyen sorun kornea dışındaki bir kısmındaysa kornea nakli görmeyi sağlamaz.
Hocam çok güzel bilgilendik. İlk başta böyle çok dedim ya, beni çok korkuttunuz.
Teşekkür ederim.
Keratokonus genç yaşta başlıyor, tedavi edilmezse kornea nakli ve hani körlükten çok korkutmayalım dediniz ama sonu evet öyle de olabilecek bir hastalık.
<laughs> Evet. Evet. Doğru.
Ama tedavisi var.
Var, artık var.
Evet, bir tedavide neler yapıldığını, çünkü çok kolay dediniz, yeter ki doğru zamanda bize başvursunlar.
Hı hı. Doğru.
Belirtileri ve tedaviyi kısaca bir daha alabilir miyim?
Tabii. Tedavinin tarihçesini hızlı geçelim. Çok kısa öncesine kadar, süre öncesine kadar bizim yapabildiğimiz şey hastaya kontak lens vermek ve idare et durumu.
Evet.
İlerlerse ileride sana kornea nakli yaparız demekten ibaretti. Daha sonra korneaya halka takma ameliyatları başladı. Bunlar da hastanın astigmatını biraz azaltıyordu ama hastalığı durdurmuyordu. Hastalık yine devam ediyordu.
Evet.
O yüzden gene çok popüler olmadı. Bir ara hastanın göz içerisine mercek yerleştirme ameliyatları yapıldı. Dünyanın her tarafında yapıldı bu ameliyatlar. Bu da gene hastanın görmesini arttırma çabasıydı. Her zaman başarılı olamayabiliyordu. Bir de gene hastalığın ilerlemesini durdurucu bir işlem değildi.
Daha sonra Zürih Üniversitesi'nden bir buluş geldi.
Evet.
Bu buluş işte biraz önce sözünü ettiğim cross yöntemi. Gözüne B2 vitamini damlatıp göz bu ilacı emdikten sonra da ultraviyole ışığa tabi tutmak.
Damlatıp.
Bu hastalığı durduran ilk tedavi oldu.
Bu da yine yaygın bir tedavi yöntemi mi?
Çok yaygın.
Her yerde bulunabilir.
Dünyanın her yerinde elbette, elbette gittikçe de yaygınlaşıyor.
Tamam.
Türkiye dahil, dünya dahil.
Evet.
Artık keratokonusun neredeyse temel tedavisi böyle yapılıyor. Sonra bunun üzerine eklemeler geldi. Bizim iyice moralimiz düzeldi. Bu cross tedavisiyle beraber lazer uygulaması, kombine tedaviler. Burada sonuçların daha da iyi olduğunu görmeye başladık. Yani gözlük bırakmak için yapılan lazeri bu cross dediğimiz B2 vitamini emdirerek ultraviyole verme tedavisine ekleyerek yapmaya başladık. Burada iki üniversite bu işe başladı. Bir tür keşfini sağladı diyelim. Bir tanesi komşumuzun Girit Üniversitesi.
Evet.
Çok çalışıyorlar o konuda. <laughs> Bir de New York Üniversitesi, Amerika Birleşik Devletleri'nde. İki tane ayrı protokolle bu tedaviyi tanımladılar. Biz de bu tedavi protokollerini yoğun kullanıyoruz ve gerçekten şimdi moralimiz düzgün artık.
Tamam.
Keratokonus hastalarında.
İçimiz rahatladı şimdi hocam.
Rahat olsun.
Çok teşekkür ediyoruz kıymetli bilgileriniz için.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Efendim biz bir reklama gidiyoruz. Reklamdan sonra pırasalı cevizli mücvere bakacağım. <laughs> Hangi baharatmış hani programın başında gelsin tahminleriniz dediğim zayıflamamıza yardımcı, metabolizmayı hızlandıran baharatı da konuşuyor olacağız. Ayrılmayın.